Fikriniz Olsun kanalımızdan herkese merhaba. Bugün ALİNAZİK yapıyoruz. dört adet patlıcan, iki adet yeşil biber ve bir adet kapya biber alıyoruz. Közlenirken hava alması için, güzel közlenmesi için bir bıçak yardımıyla sebzelerimizi sağlı sollu deliyoruz. Közmatiğimizi ocağımıza alıp güzelce ısıttıktan sonra patlıcanlarımızı koyuyoruz. Patlıcanlarımız közlenirken tavamızı alıyoruz. Ocağımıza aldıktan sonra bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave edip beş yüz gram kuşbaşı etimizi tavamıza ekliyoruz. Tereyağı ile beraber etlerimizin rengi dönene kadar çevirmeye başlıyoruz. Etlerimizin rengi dönüp suyunu bıraktıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte etlerimizin pişmesini bekliyoruz. Patlıcanlarımızdan sonra biberlerimizi közlüyoruz. Ve közlenen patlıcanlarımız ve biberlerimizi alıyoruz. İnce ince kıyıyoruz. Videoda göründüğü şekilde bıçakla ya da varsa zırhla, satırla bu işlemi yapabilirsiniz. Közleyip ince ince kıydığımız malzemelerimize tuz ilave ediyoruz. Karabiber ilave ediyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Tamamen birbirine karıştıktan sonra servis edeceğimiz tabağımıza alıyoruz. dört beş yemek kaşığı süzme yoğurt ilave ediyoruz. Bir tutam maydanoz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırıp düzenledikten sonra etlerimizi ilave ediyoruz. Ve son olarak etlerimizi kavurduğumuz tavamızın içerisine bir kaşık tereyağı alıyoruz. Tereyağımız güzelce eridikten sonra Alinazik'imizin üzerine gezdiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Deneyenlere, denemek isteyenlere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler, hoşça kalın.